Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yolda durup insanların fotoğrafını çektiği bir otomobille birlikteyim. Volkswagen I D Buzz. Bu arkadaşla güzel dört beş gün geçirmiştim ama inanılmaz karlı, inanılmaz soğuk bir dönemde bu otomobili uzun yolda kullandım. Sonra dedim ki bu aracın hakkı sıcakta, bunu güzel bir havada yeniden çekip anlatmak. O yüzden kendisiyle tekrar buluştum ve hem uzun yol hem şehir içi tecrübelerimi anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet. I D Buzz. Aslında şöyle etrafında dönerken yine her zaman olduğu gibi kısaca kendisinden, tarihçesinden biraz bahsetmek istiyorum. Volkswagen'i Transporter'dan bilenler, yani işin ticari tarafını bilenler bu aracın aslında Transporter T bire atıfta göndermelerde bulunduğunu zaten tasarımından anlayacaktır diye tahmin ediyorum. Cebimde anahtar var ya, şekiller yapıyor bak. Ama baktığınızda Volkswagen'in elektrikli ailesi olan I D ailesinin işte ticari diyeyim, geniş hacimli aile otomobili diyeyim, o taraftaki temsilcisi ve gerçekten çok orijinal bir tasarıma sahip. Yani insanların son dönemde böyle girip de, aa farlara bak oynuyor. İnsanların son dönem böyle yolda durup da böyle <laughs> bayağı geldi böyle önümde durdu. <laughs> Açtı fotoğraf makinesini, çıkırt fotoğrafını çekti. Hani bir de değil birkaç kişinin bunu yaptığını görünce açıkçası bu tarafından bahsetmek istedim. Şimdi etrafındaki turu tamamladık. Az da olsa tarihçesinden de ucundan bahsettik. Birisi hatta şey dedi ya, bu dedi köfteci minibüsüne benziyor <laughs> dedi. Malum eski T birleri T ikileri köfteci minibüsüne çevirdikleri için ona benzetenler de oldu. Ama tabii ki bunu bu benzetmeyi yapan hani iki bin doğumlu biri olduğunu düşünürsek tarihçesini bilmediği için kendisini mazur görebiliriz diye tahmin ediyorum. Şimdi bu uzun açılıştan sonra şöyle bir tipine bakmak istiyorum. Böyle iki renkli kısacık burnu olan bir ticari araçla birlikteyiz. Şimdi ticari araç diyorum ama baktığınızda aslında bir ticari olarak doğmuş olsa da binek otomobil hislerini barındırıyor üzerinde. Çünkü neden? Şöyle uzaktan çekeyim, kamera yamuluyor diye son dönemde çok yorum geliyor. Neden bunu söylüyorum? Doğuştan elektrikli olması itibariyle aslında gerçekten binek otomobil gibi hissettiren bir ticari kendisi. Ama tabii Volkswagen Türkiye bunu Volkswagen Ticari grubu içerisinde, globalde de zaten aynı şekilde pazarlıyor. Sonuçta transporterları da var baktığınız özelliklere sahip, benzer özelliklere sahip ama bu tamamen farklı bir konsept ve yaklaşımı barındırıyor. Çünkü dediğim gibi doğuştan elektrikli, platformun ele-, doğuştan elektrikli olması sayesinde içeride inanılmaz bir yaşam alanı sunuyor. Onlardan zaten bahsedeceğim. Burada güzel bir I Q Light adı verilen yine Volkswagen'in kendine has, e, imzasını attığı böyle açılışta, bakın şimdi o hareketi yapar mı bilmiyorum ama şu anahtarı da göstereyim. Böyle açtığında çık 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 sağa sola oynayan böyle enteresan bir L E D aydınlatması var. Çok başarılı çalışıyor. Hem, e, uzun performansı başarılı işte hem de o öndeki arabayı görünce oraya böyle kutuyu boş bırakan L E D Matrix özelliği gayet güzel çalışıyor diyebiliriz. Kocaman bir Volkswagen logosu var. Altta yine bak, bu arada bu ses ne?
Arabada inerken arabayı kapatıyorsun ama malum elektrikli otomobil kullanıcıları bilir. Klimayı açık bırak diyorsun. O bataryadan aldığı enerjiyle içeriği soğutmaya devam ediyor. Hava sıcak. Terlemek istemiyorum. O yüzden klimayı açık bıraktım ama araç kapalı şu anda. Radarımız var. Hava girişlerimiz yine bu şekilde. Şöyle yana doğru geliyorum. Devasa jantlarımız var. iki yüz otuz beş kırk beş yirmi bir buradakiler. Arkadakilerin ölçüsü de iki yüz altmış beş kırk yirmi bir. Yani dolayısıyla önü ve arkası bir değil. Neden? Çünkü bunda iki tane farklı motor var. Arkada daha güçlü motor. Önde nispeten daha az güçlü diyebileceğimiz motor. Yani bu araç aslında dört çeker bir elektrikli ve hem gidişi hem verimliliği anlamında çok başarılı. Çünkü A P beş yüz elli adı verilen Volkswagen'in yeni nesil bir motoru var üzerinde. Tabii ki bildiğimiz işte I D yedide de aynı motor kullanıyor ama onu birazcık açacağım. Çünkü enteresan bir motor. Yani yurt dışında da çok üzerinde araştırmalar yapılıyor. İsviçre saatlerine benzetiliyor motor verimlilik anlamında. Hani ne anlatmak istediğimi içeride birazdan daha detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu jantlardaki buralar zaten kapak ama aerodinamik etkisi oldukça yüksek. Arkaya doğru geldim. Bu arada bu uzun şasili versiyon, bunun bir de kısa şasili versiyonu var. Ama bu beş artı bir oturma düzenine sahip olan araçta böyle uzun şasi kullanılıyor. Arkada yine artık alıştığımız böyle bütünleşik stop grubunu görüyoruz. Kocaman Volkswagen logosu yine burada. G T X bunun dört çeker olduğunu hatırlatıyor. Bu zaten I D Buzz ailesinin en üst versiyonu. Heh, şimdi geldik bagaj kısmına. Şimdi dedim ya, bu araç beş artı bir. Dolayısıyla içeride size çok esnek bir kullanım alanı sunuyor. Ne anlatmak istiyorum? Yani siz bu koltukları katlayabildiğiniz gibi sökebiliyorsunuz. Ve hepsi birbirinden bağımsız böyle tek tek koltuk kullanımına imkan veriyor. Sırtlığını yatırabiliyorsunuz. Yani uzun yolda aslında aile kullanımı için en güzel elektrikli araçlardan biri. Zaten rakiplerinden de içeri girdiğimde bahsedeceğim. Buradan böyle tutup bunu kaldırmak için <laughs> tabii bunun için değil. Şunu şöyle tuttuğunuzda laps diye yatıyor ama kafalığı kaldırdığım için yatmıyor. O zaman az önce tuttuğum yanlış iple koltuğu geri çekiyorum. Tabii bu koltukların hepsi aynı zamanda ileri geride hareket ettirilebiliyor. Dolayısıyla şu an bu görmüş olduğunuz pozisyon ne en geride ne en ileride. Ama bunları böyle ileri aldığınızda ve bu koltuklar açık haldeyken bin üç yüz kırk litrelik bir alan burada size kullanıma sunuyor. Ama bu koltukları da yatırdığınızda iki bin dört yüz altmış dokuz litreye kadar bir hacim çıkıyor ortaya. Ya sonuçta bu otomobilin aslında bir neden ticari olarak geçtiğinin en güzel kanıtlarından biri. Bak şurada çok güzel aydınlatmalar var. Gece bunu fark ettiğimde özellikle anlatacağımı kendime not olarak düşmüştüm. Bak bunlar burada burayı aydınlatıyor. Sizin yeri, yeri aydınlatıyor eşya alırken, işte buradan yükü aldınız, buraya koydunuz. Ama aynı zamanda burayı da aydınlatan bir tane led koymuşlar buraya. Yani dolayısıyla aslında üç tane led var. Hani ne olabilirdi? Şurada da bir tane led olsun isterdim ama onun yerine bak buralarda böyle kancalar koymuşlar. İşte buzdolabı koymak istersen on iki voltluk bir soket var. Bayağı sıkıymış kapağı. Efendime söyleyeyim, böyle burası da. İçeri geçmeden önce de şöyle bu tarafından dönerken size şurayı göstermek istiyorum. Çünkü Araç gerçekten hangi istasyona girersem gireyim, yani genelde tabii yüz seksen kilowatt ve üstündeki istasyonlara girdim. Girmesem dahi yüz yirmi kilowattlık şarj sağlayan istasyona girsem dahi yüz yirmi kilowattlık hız alabildim. Yani dört yüz voltluk sisteme sahip olmasına rağmen girdiği her istasyonda maksimumu çeken nadir elektriklerden biri oldu benim için. iki yüz kilowattla D C'den şarj olabiliyor. Şunu çektiğinizde böyle hop D C ile şarj edebiliyorsunuz. A C şarj kapasitesi de on bir kilowatt ama dediğim gibi D C'den iki yüz kilovata yakın sürekli şarj aldığınız için yüzde ondan yüzde seksene hep böyle yirmi dokuz dakikalık, otuz dakikalık, işte yeri geliyor otuz iki dakikalık şarjlarla yol alabiliyorsunuz. Bu müthiş bir şeydi çünkü evet doksan bir kilowatt saatlik bataryası var. Neti seksen altı kilowatt saat. N M C B batarya kullanılıyor. L F P değil merak edenler için. Ama oldukça verimli olduğunu söyleyebilirim. Zaten sürüş esnasında da onlardan bahsedeceğiz. Hop, kayar kapılarımız var. Bunlar biraz ses yapıyor. Buraya bir V D kırk sıkmak lazım bir yerlerine. Ötüyor. Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika. Kayar kapı demişken bak size bir şey göstereceğim. Çok komik hikaye. Hatta bu araç ilk tanıtıldığında da bunun üstünde birazcık konuşulmuştu. Şimdi kapı kapalıyken burayı açabiliyorsunuz ama bak şimdi depo kapağı kapalı. Şimdi ben buradaki kapıyı açtım. Tamam mı? Diyelim bu, <laughs> bu vaziyetteyken kapı açık bir şekilde şarj etmek istiyorum. Bak. Bak. Burayı kilitliyor. Açamıyorsun. Ne oluyor? Kapı kapalı. Tamam mı? Kapı kapalıyken sadece burayı şarj edebiliyorsun. Yani bu kapağı kullanabiliyorsun. Diyelim bu kapak açık, şu an araç şarj oluyor. O zaman açtığında da kapıyı oraya kadar açıyor. Yani bu tamam, en azından bir çözüm üretmişler ama ama <laughs> kapı kapak kapalıyken kapıyı açtığında orayı şarj edemiyorsun. Yani şarj e, portunu kullanamıyorsun. Bu çok konuşulmuştu. Ya işte Volkswagen acaba bunu hesap etmeden mi böyle bir tasarım yaptı diye. Muhtemelen hesap edilmiştir diye <laughs> düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Yani aracın başka yerinde de şarj portu kullanılabilir miydi sizce? Yorumlarınızı bekliyorum. O zaman madem bu kapıyı açtık, o zaman buradan içeri girelim. Buyurun. Hoppa! İçeri geçtik. Her iki tarafta da şu kapıları tuşla kapatabiliyorsunuz. Şu Harman Kardon'u göstermek istiyorum. Muhteşem bir ses sistemi var. Yani gerçekten bu otomobile yakışır bir ses sistemi olduğunu söyleyebilirim. Bak klimayı açık bırakmıştım. Her şey kapalı, sadece klima çalışıyor şu anda. İşte elektrikli otomobilin güzelliklerinden biri. Camları buradan, arka camları böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Yani böyle bir elektrikli kullanım gerçekten enteresan. Yani şu, şu camları yıllarca böyle servislerde falan alıştığımız için haldır uldur açıp kapamaya. Böyle elektrikli olması enteresan. Aa bak bu camda böyle bir sıkıntı var. Kapanınca geri açıyor. Bunun ortasını bir yerini böyle elimle tutturmak zorunda kalıyorum. Klima kumandaları var burada ayrıca arka bölüm için. Hem bu tarafta hem bu tarafta istediğiniz derecede ayarlayabiliyorsunuz. Koltuklar. Şimdi bu bakayım en yatık pozisyonda mı? Buradan böyle oh bak arkaya yatırabiliyorsun istediğin gibi. Yani şu pozisyonda yolculuk yapmak gerçekten çok keyifli. Bu arada bu öndeki koltuk da bayağı gerideymiş. Yani şöyle göstereyim. Bu koltuk mesela en önde. Bu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlanmış. Bu koltuk da en önde. Yani dolayısıyla hatta bu tarafa geçeyim öyle de göstereyim size. Böyle bir diz mesafesi var. Burada güzel tepsimiz var. Niye açılmıyor bu? Şu altta şeyi var. Heh.
Böyle. Koltuklarında yatık hali bu. Şimdi isterseniz yandan dediğim gibi bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz sırtlığını. Hatta altı da onunla birlikte hareket ediyor. Güzel. Böyle bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şuraya yine telefon koyacak yine fonksiyonel cepler yapılmış. Ortadaki şu şeyi zımbırtıya <laughs> sonradan geleceğim ama hazır gelmişken şu en azından arka taraf için sunduğu özelliği göstereyim. Bu hem ön tarafta hem arka taraf için böyle kullanılabilecek bir alan var burada. Koltukların tabii sağ ve sol tarafında, yani sağdaki koltuğun solunda, <laughs> soldaki koltuğun sağ tarafında böyle yüksekliği ayarlanabilir. Makam koltuğu gibi kol dayamaları bulunuyor. Arkadaki koltuklar da bu şekilde. Hadi onu da göstereyim size. Yani hacim olarak tabii çok büyük bir araç olduğu için bakar mısınız? Bak bu koltuk en önde. Az önce bir, bir karışlık diz mesafesi olduğunu gösterdim. Bak en arkaya geçtiğimde bir karıştan daha fazla. Ve bu koltuğun da sırtlığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Bu dik hali bu koltuğun. Bu da yatık hali. Yani arada ciddi bir fark var ve en arkadaki koltukla bile oldukça rahat şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Ki biz bu seyahati gerçekleştirdik. Ailecek Adana'ya gittik bu araçla. Tabii ki giderken video çekmedim çünkü dediğim gibi inanılmaz kar yağışlı bir havada kullandım. Ama bak buralarda falan işte bardaklık hem burada var. Burada şiş şişeyi koyabileceğin bir yer var. Kolu dayayacağın yer bak yumuşacık burası. Burada Type-C işte telefonunu şarj edebileceğin yer ve göz var. Hoparlör var yine burada. Bak buradaki ışıklar da unutulmamış böyle dokunmatik. Burası da bu şekildeydi. O zaman öne geçelim. Sonra da sürüşe çıkalım. Video daha fazla uzamasın. Hoppa! İşte bu. Geldik içeri. Tavan yüksek. Rahat rahat benim gibi iri insanlar bile buraya sığabiliyor. Niye ben güneşin altında duruyorsam? Şu şöyle aracı gölgeye alayım. P'ye bastık. El freni kendisi çekti. Ve arabayı kapattı. Şimdi şöyle bir şey var. Burada bir start stop tuşu var evet ama ona basmanıza hiç gerek kalmıyor. Yani kapıları açtınız, araca bindiniz. Ayağınızı frene dokunduğunuz anda vites değiştirmek için araç çalışıyor. Aynı şekilde durdunuz, P'yi aldınız, kemeri çıkardıysanız ya da çıkartırsanız hemen aracı kapatıyor. Ve burada bir ekran geliyor işte hemen şarj, klimayı hemen çalıştır. Ben buna bastığım için işte klima çalışıyordu, bağımsız klima. Ee, iç mekan denetimi işte buradan alarmı açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi o detayları girmeden önce hemen içerideki malzeme kalitesinden vesaire de bahsedeyim. Yani buralar yine tabii ki sert plastik ama görünüm anlamında cidden güzel duruyor. Hani rahatsız edici bir tarafı yok. Burada mesela böyle pütürlü gibi malzeme var ama böyle hafif ahşap gibi de görünmeyi başarıyor. Yine küçük bir ekranımız var burada. beş inçlik olması lazım. Burada da on üç inçlik bir ekranımız yer alıyor. İşte otuz iki santime geliyor. Yani işte eskiden otuz yedi ekran televizyonlar var ya, bayağı böyle dev bir ekran. Ama enteresan bir şekilde yani ben bu sistemi, Volkswagen'in bu arayüzünü daha önce çok eleştiriyordum. Kullandıkça alıştığımı fark ettim. Tabii eksikleri yok mu? Var. Çok aşırı kullanıcı dostu değil bence. Ama yine de alıştığınız zaman daha böyle sezgisel çalıştığını fark ediyorsunuz. Bu tarafla ilgili tabii geliştirmesi gereken konular olduğunu yeniden söylüyorum. Çünkü yani şöyle bir ses açma fonksiyonu olmaması gerekiyor. Yani bu kadar muhteşem bir ses sistemi olmasına rağmen, bak şimdi mesela radyoyu açayım.
Yalansın, belki bir gün anlarsın çok geç olmadan.
Çok kötü bir şarkı seçtim ama neyse. <laughs> Yani oldukça güçlü bir Harman Kardon ses sistemi var, onu söyleyeyim ama yani sesi şöyle açıp kapama fikrine asla alışamayacağım. Fiziksel bir tuş olmasını tercih ederdim. Keza aynı şekilde klimayı da böyle işte soğuk sıcak olarak ayarlamak durumunda kalıyorsunuz. Hani o yine bir nebze şöyle pıt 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 kabul edilebilir ama yine de yani daha kolay olabilirdi diye düşünüyorum. Üstüne bastığınızda da tekrar dokunmatik ekran üzerinden de kumanda edebiliyorsunuz. Aynı zamanda o da yetmez. Klimaya bastığınızda klima menüsü açılıyor. Buradan da işte hangi yöne nasıl geleceğine dair her şeyi seçebiliyorsunuz. Ama tabii ki bunu böyle bir Tesla vari kaydırarak yapamıyorsunuz. Çünkü burada aktif havalandırma menfezleri yok. E yine buradan siz kendiniz seçiyorsunuz ya da hiç uğraşmadan otomatiğe bırakıyorsunuz. O kendisi ayarlıyor. Kapıları buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Her iki tarafı da çocuk kilidi gibi burada bir off tuşu var. Onu da kullanabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda zaten çocuk kilidi fonksiyonu da burada yer alıyor. Sadece dokundum. Şimdi yani bu da bence çok enteresan bir konu. Volkswagen işte I D üçte, I D dörtte de var. Hatta yanılmıyorsam I D yedide de var. Arka camları bu rear'a basıyorsunuz ve ön cam kumandalarıyla kontrol ediyorsunuz. Yani şuraya iki tane daha tuş koymamak için böyle bir yola gitmişler ve eliniz sürekli ona çarpıyor ve istemeden sürekli olarak ön camı açacağınızda arkadaki camı açıyorsunuz. Bu biraz rahatsız edici. Bunun olması, yani olmamasını tercih ederdim açıkçası. Yine far kumandaları burada dokunmatik olarak yer alıyor ve direksiyon üzerinde dokunmatik tuşlar var. Ama bunların haptik, yani böyle titreşimli bir geri bildirim var. Tabii bütün halinde hareket ediyor. Yine kullanımı kolay ama hani yine ayrı ayrı tuşların olmasını açıkçası tercih ederdim. Böyle koltuklar inanılmaz rahat ve e, bu baldır desteğinin olması güzel. Yani tıpkı işte Audi'lerde, Volkswagen'in o high, Highline eski serilerinde, gırtlak paket Passat'larında olduğu gibi. O baldır olayı güzel çünkü yani uzun yola çıktığınızda gerçekten bir süre sonra ayaklarınız, bacaklarınızı taşımak zorunda kaldığından sürekli oturduğunuz için biraz yoruyor. Şu baldır desteği güzel oluyor. Burada çok güzel bir ortada çözüm var. Böyle bak. Açacak var burada mesela ama aynı zamanda bir separatör bu. Bak böyle caps diye. Arabanın her yerine küçük küçük böyle easter egg'ler koymuşlar. I D Buzz'ın silüetleri vesaire var. Onlar çok şirin duruyor. Efendime söyleyeyim. Burası mesela aynı zamanda şöyle bir cep var burada koyabileceğiniz eşyanızı. Bunu aynı zamanda söküp eve de götürebiliyorsunuz isterseniz. Burada güzel bardaklığımız var, iki tane. Ve çok enteresan, hiçbir yerinde arabanın, diyorum ki ya böyle bir otomobilde nasıl kablosuz şarj olmaz? Burada bir kablosuz şarj varmış. Bayağı telefonu böyle kartuş gibi takıyorsun buraya bak. Ve ittire ittire ve zıt ses geldi ve şarj olmaya başlıyor. Güzel yer yani baktığınız zaman ama tabii kablosuz Apple CarPlay ile bunu bağladıktan sonra kullanmak çok daha doğru olacaktır. Burada iki tane Type-C'miz var. Arabanın her yerinde Type-C var. O güzel yani yolcuların hiçbirisi Type-C için kavga etmek zorunda kalmıyor. Yan tarafta da yine işte kapının içinde var. Kapı içindeki gözler de çok kullanışlı. Böyle yani çok kullanışlı bir araç olduğu için ağırlıklı böyle biraz kullanım özelliklerinden bahsetmişim gibi oldu ama şimdi yola çıkalım. Yolda da bahsedeceklerim var. Hatta hiç kesmeden direkt çıkıyoruz yani buradan. Bir kere dışarıda bahsettim ya, e, Volkswagen'in en verimli, yani Volkswagen'in geliştirdiği son dönemde elektrikli dünyası için en güzel şey olabilir. A P P beş yüz elli. E, tabii ki farklı motor güçleriyle tercih edilebiliyor sonuçta elektrikli motorların yazılımlarıyla güçleri çok hızlı bir şekilde, çabuk bir şekilde kalibre edilebiliyor. A I D Buzz G T X'te iki tane elektrik motoru bulunuyor. Ama hani motor güçleri ayrı ayrı açıklanmıyor. Toplam sistem gücünü ben sizinle paylaşayım. üç yüz kırk beygir güç, dört yüz altmış Newton metrede tork üretiyor ve sıfırdan yüze altı nokta dört saniyede çıkabiliyor bu dev elektrikli Buzz. Şimdi hatta size birazdan sıfır yüz hızlanmasını da gösteririm. Aslında birazcık bu elektrikli motorun A P P beş yüz ellinin neden bu kadar son dönemde konuşulduğunu birazcık açmak isterim. Sandy Munro, otomobil dünyasını yakından takip edenler bilir. Çılgın bir otomotiv mühendisi diyeyim kendisi. Ve YouTube'da çok güzel bir kanalı var. Merak edenler için de aşağı belki linkini bırakırım. Yabancı kaynaklardan faydalanmayı sevenler için. Orada bu motoru incelemişler ve teknik detaylarına baktıklarında gerçekten İsviçre çakısı gibi olduğunu söylüyorlar benzetme anlamında. Çünkü verimliliği çok yüksek. Yani hem sürtünme direnci oldukça düşük bir motor ki keza ben bunu hissettiğimi I D yedi videosunda söylemiştim. Daha sonrasında da o videoyu gördüğümde dedim ki tamam, boşuna değilmiş hissettiğim şey. Yani bunda da aynı şeyi hissedebiliyorsun. Çünkü kocaman bir otomobil. Baktığın zaman ama ayağını gaz pedalından çekiyorsun ve hani hiçbir şey yokmuş gibi gidiyor. Yani hiçbir sürtünme yokmuş gibi. Sürtünmesiz ortamdaymışçasına rahat gidiyor. Bu araçta da aynısını hissettim. I D yedide de ve verimlilik anlamında bu size çok fazla şey katıyor. O yüzden motoru açtıklarında içinde hani İsviçre çakısı gibi bir motor yapmış dediler Volkswagen grubu için. Yani evet, son dönemde çok eleştiriyoruz grubu. İşte ürettikleri hani diğer grubun diğer markalarında da çok verimli elektrikli otomobilleri yok, geç kaldılar vesaire vesaire diye ama hani güzel bir motor yapmışlar, onu söyleyeyim. Şimdi sözü uzatmadan ben de en azından kendi adıma burada nasıl bir verimlilik yakaladığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir kere ben videonun başında da söylemiş olduğum gibi çok ağır bir kış koşulunda ve uzun yolda ve otomobil ağzına kadar dolu vaziyette kullandım bu, bu aracı ve ona rağmen yine otoyol hızlarında sonuçta bir otomobil ruhsatı olduğu için bu aracın koltukları itibariyle bir ticari değil. En azından ruhsat da öyle değil. Dolayısıyla ben bu otomobili hani zorlu bir koşulda kullandım diyeyim her anlamda. Ve otuz kilowatt saatlik e, tüketime eriştim. Yeri geldi otuz dörtlere otuz altılara da çıktı. Yani çünkü bahsettiğim koşullar eksi sekiz derece ve aracın içerisinde altı kişiyiz ve bagaj dolu. Dolayısıyla hani sıcak havada da bu otomobili kullanmak istedim. O yüzden söyledim size videonun başında dediğim gibi. on yedi kilowatt saatlik tüketimlere eriştim şehir içerisindeki kullanımda. <laughs> Bu arada inanılmaz yumuşak bir süspansiyon var, oraya da geleceğim. Yani dolayısıyla boyutlarına ve gücüne bak- bakılmaksızın aslında verimi de yakalayabileceğiniz bir araç. Evet, seksen altı kilowatt saatlik bataryası var ve size dört yüz elli kilometrelik bir menzil vaat ediyor. Ama siz hani on yedi kilowatt saatin bile altına düşebilirsiniz, yüz kilometredeki tüketim değerinden bahsediyorum. Ve oralara geldiğinizde de hani beş yüz kilometrelik kullanımlar olası ama gerçekçi olursak eğer şehir içerisinde bu otomobile rahatlıkla tek şarjla dört yüz kilometre yol yapabilirsiniz. Şehir dışına çıktığınızda da işte hava koşuluna bağlı olarak ve sizin kullanma süratinize, yükünüze bağlı olarak iki yüz elli üç yüz kilometrelik bir menzil size sunabilir. Ama dediğim gibi bu otomobil çok hızlı şarj oluyor. dört yüz voltluk mimariye sahip olmasına rağmen yüz seksen kilowattlık bir D C istasyona girdiğinizde çok rahat yüz sekseni alıyorsunuz ve yüzde on ile yüzde seksen arasında neredeyse bunu sürekli olarak oralarda tutmayı başarıyor. Yani batarya yönetim sistemi de bu konuda bence oldukça başarılı. Dolayısıyla hem B M S yani batarya yönetim sistemi hem de verimlilik açısından otomobilin oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki çok uzun menzil beklentisi olanları memnun eder mi? Etmez. Sonuçta ortada bir rakam var, veri var. Fakat ailecek kalabalık, ben gideyim zaten hızlı şarj oluyor, benim için uzun yoldaki menzili önemli değil ki bu doğru düşünce bu arada. Yani firmalar da aslında teknolojiyi birazcık buraya doğru evirmeye başladılar. E, zaten böyleydi de artık insanlar da bunu uyanmaya başladı. Yani daha hızlı şarj, daha ufa-, uzun menzilden daha kıymetli. Çünkü insanlar bekleme süresi düşerse mevcuttaki menzilleri kabul edebileceklerini söylüyorlar. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor ve firmalar da bunun açıkçası kısa vadede daha kolay olduğu için birazcık daha bu tarafa, daha hızlı şarj, e, olanaklarına yatırım yapıyor diyebiliriz. Beklenti de bu yönde. Dolayısıyla bu düşüncede olan insanları tatmin edecek bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Çünkü araca binen herkes çok mutluydu bu seyahat boyunca. Her koltukta sonuçta herkes kendi bağımsız alanına sahip, klimasına sahip, işte havalandırmanın yanı sıra şarj olanağına sahip, Type-C şarjı vardı. Herkes çok mutluydu. Günün sonunda mutlu bir aile, mutlu bir yolculuk anlamına geliyor. Ve ben de kullanırken çok keyif aldım çünkü hızlanma performansı çok iyi boyutlarına rağmen ve oldukça sessiz, oldukça güzel yalıtılmış bir ortamda gidiyorsunuz. Aynı zamanda havalı süspansiyonu var gibi hareket ediyor bu. Bak şimdi adam durdu, arabaya bakıyor böyle bu ne diye. Dolayısıyla oldukça eğlenceli bir otomobildi. Şu tavan müthişti. Yani aracın arkasına kadar gidiyor ve hani perde yok. Tık basıyorsun. Geçirgenliğini değiştirebiliyorsun. Tık. Şöyle öne doğru basıyorsun. Tık kapanıyor. Böyle yani oldukça keyifli bir otomobildi. Bilmiyorum, birazcık daha böyle size keyif tarafından bahsetmişim gibi oldu ama gerçekten sonuçta işte hippilerin altmışlı yılların yetmişli yıllara damgasını vurmuş o otomobil tasarımının, o konseptin diyeyim, gerçeğe bürünmüş hali. Bu arada ben iki binli yılların başıydı yanlış hatırlamıyorsam, işte otomobil dergisi alıp deli gibi okuduğum zamanlar. iki bin bir ya da iki bin iki Microbus ismiyle bu aslında konsepti Volkswagen, yanılmıyorsam New York Otomobil Fuarı'ydı ama emin değilim. Yani Amerika'daki Kuzey Amerika Otomobil Fuarı'nda tanıtmışlardı. Ve o dönemde ben gördüğümde gerçekten aşık olmuştum. Çünkü aile otomobillerini o dönemden beri seviyorum. Yani kaç yaşındayım? İşte on beş yaşından beri, on dört on beş yaşımdan beri çok seviyorum. Ve o dönemde bu otomobil üretilmesini çok istemiştim. Aradan yirmi üç yıl geçti ve şu an <laughs> o konseptin içerisindeyim ve seri üretim haliyle. Gerçekten Volkswagen'in son dönemde ürettiği en orijinal otomobillerden biri olduğunu düşünüyorum I D Buzz'ın. Özellikle bu G T X versiyonunda hem otomobili böyle bak keyifli kullanmak isteyenlerin keyif alarak Bak arkadaki motor <laughs> güçlü olduğu için birazcık böyle daha kontrollü bir şekilde gelmesine izin veriyor arka tarafın. Şimdi buradan sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Eco, Comfort, Sport, Traction ve Individual olmak üzere beş farklı mod var. Ben genelde Eco'da kullanıyordum. seksen altı kilometrelik kullanımın sonu şu an on dokuz nokta dört kilowatt saat veriyor. Ben on yedilerle geziyordum. Klimayı hep açık bıraktığım için oradan enerji çektiği için tabii bataryadan, o yüzden bu tüketim değeri yükselmiş. Bu arada ortalamamız kırk üç kilometre bölü saat. iki saatlik kullanım gösteriyor. Hani bu veriyi de sizinle yeri gelmişken paylaşayım istedim. Böyle ha şimdi bir hızlanma yapalım. Bu arada iki buçuk iki tonun üstünde dedim. Bu aracın ağırlığı iki nokta sekiz ton. Hani altı kişiydik aracın içerisinde. Ortalama seksen kilodan beş yüz kilo ekle, yani üç bin üç yüz kilogramlık bir ağırlıktan söz ediyorum. Hani üç bin üç yüz kilo cidden ciddi bir rakam, tahmin edersiniz. Şimdi arkamız müsait. Spor modu alıyorum. Şöyle bir launch kontrolle kalkış yapalım o zaman. üç, iki, bir. yüz. Enteresan bir şekilde başta yavaş kalktı ama ara hızlanmasını şöyle göstereyim. Buradaki kameradan belki görüyorsunuzdur. <laughs> Yani iki nokta sekiz tonun böyle hareket etmesi gerçekten garip hissettiriyor. Bak. Frenlere bakalım. Çantam burada. Yokuş aşağı fren yaptım bu arada. Cidden başarılı. Frenleme konusunda oldukça iyi. Bu arada bu B modunu alırsanız da rejenerasyonu daha yüksek tutuyor. İşte böyle yokuş aşağı durumlarda aracınızı sadece tek pedallıymış gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, bu da işte verimi arttıran özelliklerden bir tanesi. Evet. Bu arada şöyle bir park yerine gelmişken direksiyon turunu da göstermek istiyorum size. Bak. Hani uzun şasili olmasına rağmen onun ortasına bak. Fena değil dönüş çapı. Süspansiyondan bahsettik. Yani süspansiyonla ilgili son olarak şunu söyleyebilirim. Tabii arkada da çok noktadan bağlantılı bağımsız bir aks kullanılıyor. Sonuçta dediğim gibi doğuştan elektrikli olması itibariyle her ne kadar ticari kullanım da düşünülerek tasarlansa da böyle binek kullanım da söz konusu. Zaten arkada motoru olduğu için doğal olarak bir torsiyon yok. Arkada normal bağımsız arka aks kullanıldığını söyleyebilirim. Bu sayede aracın içerisinde her yerinde benzer seviyede bir konfor yakalanmış oluyor. Camlar çift cam değil, merak edenler için söyleyeyim ama güzel bir yalıtım yakalanmış. Yani asla bir ticari aracın içinde gibi hissetmiyorsunuz. Şimdi rakipler demiştim dışarıda. Kia E V dokuz benim gözümde bu otomobilin en ciddi rakibi. Çünkü güçleri itibariyle, işte çekiş özellikleriyle ve içeride sundukları yolcu adedi sayısıyla baktığınızda en büyük rakip Kia E V üç olabilir. Fiyat olarak da yakın. Şu anda bu G T X versiyon dört nokta dört milyon T L'ye satışa sunuluyor. Satışta diyeyim. Siz olsanız hangisini alırdınız? Yani E V dokuzu mu tercih ederdiniz yoksa Volkswagen I D Buzz G T X'i mi? Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Benim şimdilik G T X'ten anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz, anlatmayı atladığımı düşündüğünüz şeyler varsa da Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biliyorsunuz bütün yorumları okuyorum. Ama daha da önemlisi kanala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi de ve bu videoyu izleyebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Son olarak telefondan izliyorsanız o yorumlara basmadan bir sola kaydırın. Hype tuşu var. O hype'a basarsanız bu videoyu daha fazla kişinin izlemesine yardımcı olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Şöyle bir kalkışımız yok mu yeniden? Bu arada kalkış demişken son hızımız yüz altmış kilometre. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. D modunu aldık. Spor moddayız. Yok. Ya. Oo. Oh. Çok güzel yaylanıyor. Fena gidiyor. Keyifli bir otomobil. Görüşürüz.